Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhabalar. Forpus Elf YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Birkaç gündür yeni video atamıyoruz. Bu aralar bayağı yoğun işlerimiz, güçler. Dediğim gibi bundan önceki videoda yeni üretimhane videosu kurulumuna değinmiştim. Yeni kafeslerimizi almıştık. Onun bazı eksikleri vardı. LED döşemesini yapıldı. Bazı yapılacak onarım yerleri vardı. Onları hallettim. Yakın zamanda onun da videosu gelecek. Kanalımıza beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Yine bir üretim videosu yine sizinle karşınızdayız. Umarım faydalı bilgiler vermeye çalışacağız. İyi seyirler. Evet. Kafeslerimizin bazılarını kaldırdık arkadaşlar. Yeni üretime geçeceğimiz için dinlendirmeye alıyoruz kuşlarımızı. Kimisinin 3, kimisinin 4. kuluçkası, kimisinde eş hastalığından dolayı eşini kaybetmiş bir erkeğimiz var. Bununla ilgili bilgi vereceğim. Evet, bu kafeslerimiz şu köşedeydi. Burayı boşalttık. Odayı boyayacağız. Odayı boyadıktan sonra kuşlarımızı dinlendirmeye aldıktan sonra yaklaşık bir aya kadar yeni kafeslerine koyup Allah izin verirse yeni sezona, bu sezona artık sonuna doğru geliyoruz. Yeni sezona yeni üretimhane kafesimizle girmiş olacağız. Kafeslerine alışması için, yerine yadırgamamaları için bir ay, 1,5 ay alışma süreci olacak. Onun için dinlendikten sonra onları oraya kaydırmayı düşünüyorum. Evet, öncelikle Mavi'den başlayalım. Bu erkeğimiz, kendi yavrumuz. Yoğun bir tüyde. Bugün de videodan sonra bir çimlendirme yapacağım. Onun da videosunu ilerleyen zamanda sizinle atacağım. Bayağı bir yoğun tüyde. Şöyle göstereyim, bayağı yorgun, bitkin görünüyor. Hasta değil, sağlıklı. Ama tüy biliyorsunuz hayvanda bayağı bir yorgunluk, halsizlik yapıyor. Evet, meraklı. Şöyle göstereyim, kafadan göstereyim size kafasındaki tüyleri. Burada kendime ayırdığım yavrularım Olive, Kobalt, Dark Green erkekler. Burası hep erkek arkadaşlar. Olive'imi göstermeye çalışıyorum ama kaçıyor, kamera açık değil. Evet, Olive'imiz burada. Şöyle. Evet, Olive'imiz burada, maşallah, Allah'ınızı esirgemeyin inşallah. Şuradan şöyle gösterebilirsem daha iyi olacak. Ama durmuyor maalesef. Evet.
Evet, ekran görüntüsünü aldık. Evet, dediğim gibi muhabbetleri, özellikle jumbo muhabbetleri bırakıyorum. Bu son takım. Bunları vermeye kıyamıyorum. Hani bunu da sahiplendireceğim, bilginiz olsun. Hani hiçbir şekilde boş atmayan ve gayet güzel yavruları veren güzel bir jumbo takım. Bu erkeğimiz. Burada iki tane yavruya bakıyorlar. Çünkü bu 6. kuluçkası. Artık dinlendirme zamanı, dinlendiremiyoruz bir türlü. Bu da dişimiz. İsteyen olursa iletişime geçebilir. Instagram hesabımızdan forpuself06. Güzel bir jumbo takım vasıflı. Burada beklediğimiz ve yumurtalar hep boş çıkan fallow ve mavi takımımız. Yavru ve sürpriz bir yavru, kırmızı göz. Fallow tarçın mı gelecek bakacağız, bunu hep beraber göreceğiz inşallah. Dark Green'lerimizin yavruları burada göstermiştik. Burada Dark Green'lerimiz tekrar yumurtaya yattı. Bu üçüncü kuluçkası. Umarım bu son olacak. Ondan sonra bunları da dinlenmeye alacağız. Rahatsız etmiyoruz. Burada albino ve American White yavrularımızı büyütüyorlar. Evet, görüyorsunuz. İki kırmızı göz, bir siyah göz var. Bakalım yavrulardan ne gelecek. Umarım lutino, Amerikan sarı ya da albino ne gelirse artık. Burada fıstığımız ve mavişimiz sonradan açıldılar. Hani sezonu kapatacağız. İlk sürekli yumurtluyordu, hep boş çıkıyordu. Burada bundan önce kuluçkada bir yavru büyüttüler. Bu kez maşallah iki yumurta dolu, 3 tane yavruyu çıkarttılar. Dişimiz mavi. Burada sürprizle beklediğim yine en güzel takımlardan birisi olan Piet ve eşi Fallow Tarçın. Bunların altından inşallah güzel yavrular bekliyorum. İlk yumurtaları, ilk kuluçkaları bakalım ne yapacaklar. Kaç yumurta olmuş? Hay maşallah. 3, 6. Dolu görünüyor inşallah. İlk kuluçkada sürpriz olmazsa, 6'da 6 yaparlarsa beni çok şaşıracaklar. Paşamız meşhur. Paşa.
Paşa ikinci kuluçka. İlk kuluçkada bu da ilk kuluçkasında sürpriz yaptı. Altta alt yapmıştı. İkinci kuluçkaya yattılar. Maşallah ikisi de uysal. Yavrular da gayet uysal. Bakalım nasıl bir yavrular gelecek bu kez de. Burada Fallow var. Eşini kaybetmiştik ama anne maşallah 6 tane yavruya bakıyor. Bakmakta zorlanıyor. Yani el besleme hiç yapmadım. Yapmayı düşünmüyorum. Mamasını eksik etmiyorum bu aralar. Yani sürekli mama veriyorum. 2 güne bir, bir güne bir aşırı. Maşallah kursaklar falan hep dolu. Yani <laughs> evet kaçtı. Evet kaçtı, bakalım yakalayabileceğiz mi? Gel. Evet. Yakaladık. Geri tekrar yuvaya koyuyoruz. Evet, yavrularını gösterelim şöyle maşallah. Bak çıkartıp göstereyim size arkadaşlar. Yani renkler daha belli değil. Tahminimi söyleyeyim. Mavi ve mavi ve mavi ve kobalt, iki tane erkek, bir tane mavi dişi. Bakalım. Arkadaşlar bundan önceki kuluçkada hep erkek ağırlıklı çıktı. Şu an sabırsızla dişi bekliyorum. Çünkü yeni üretimde kafesimiz çok olduğu için, yeni kafeslerimizi kuracağımız için kendi takımlarımı tekrar yapmam lazım. Ve dün bunun eşi, dişi olan mavi oda yaklaşık bir ay önce bir felç geçirmişti. Hayvan kendi kendine toparladı. Hiçbir tedavi uygulamadım. 3 tane yumurta yaptı. Yumurtadan sonra da tekrar çıkımlar olmadı. Dün baktığımda ansızın hiçbir hastalığı falan yoktu. Burada yatarken gördüm. Eşi biraz yadırgadı. Bununla bunu eşlemeyi düşünüyorum. Bakalım. Güzel bir eş olur. Çünkü bunda mavi ve kanı var. Kobalt var. Bakalım bununla eşleyeceğiz. Bunun eşin neden olduğuna da baktım. Ne yumurta sıkışması var. Ne bit. Ne dövme, ne şey. Hayvanın neden öldüğünü inanın bilmiyorum. Hani bilen varsa da hayvanda hiçbir belirti olmadan sağlıklıyken birden ölme sebebi ne? Hani bunu açıklarsanız, yorumda yazarsanız sevinirim. Hani genel durum bu. Hani başka anlatacak da bir şeyimiz yok. Hani bugünlük böyle olsun. Dediğim gibi bundan sonra da yine videolarımız gelecek. Ama dediğim gibi buralarla uğraşıyorum. Hatta şöyle bir yeni üretimi hani kafesine yapmış olduğum sistemleri de şöyle göstereyim bir. Ha bunlara led döşedim. Daha hala işlerim var. LED'lerini döşedim böyle. Bayağı bir kapaklarını falan hepsini yeniden takmaya başladım. Takıyorum.
8 8'li 16 kafes gözlü. Hani ileride bunu kurulumunu falan hepsini sizinle paylaşacağım. Umarım tekrar kayıplarımız olmaz. Bundan sonraki videoda çimlendirmeyi anlatacağım size. Çimlendirmede de şöyle bir şey var. Neden yapılır, ne için yapılır, hangi sıklığa vermek doğrudur? Yani şöyle de şurada değineyim. Mesela bu hayvan tüyü de buna haftada 2 kez çimlendirme verebilirsiniz. Amino asit tarzı vitamin B vitamini verebilirsiniz. Hani tüyden daha çabuk çıkması için bunlara ihtiyaç duyuyor hayvan. Çünkü aksi takdirde bayağı bitkin oluyor. Yani başıma gelmedi ama ölümle sonuçlanan da oluyor. Aşırı tüyden dolayı. Onun da videosunu sizlerle paylaşacağım. Bugünkü videomuz da bu şekilde. Umarım kanalımıza abone olup beğen yapmayı, like atmayı unutmazsınız. Aklınıza takılan bir soru olursa aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni bir üretimhane videosunda görüşmek üzere. Saygılar, selamlar.